Lütfen. Evet.
Muhtar ve
Ben de sizin gibi bir mahalle sakini olarak dertlerinizi dinlemek üzere geldim.
Hoş geldiniz.
Sizden e, burası hakkında bilgi almak istiyorum.
on üç senedir bu adreste ikamet ediyoruz ve e, defalarca imza topladık, şikayette bulunduk halı saha ile ilgili.
Evet.
Ne e, AK Parti döneminde ne C H P döneminde hiçbir şekilde dikkate alınmadık. En sonunda dava yoluna gittik biz. Kocaeli'yi kazandık, bölgeyi kazandık, istinafı kazandık, Danıştay'ı kazandık ve e, ilgili alan belediyenin yeşil alan olarak geçtiği için amacına uygun olarak kaldırılması ve amacına uygun olarak kullanılması kararı geçti.
Ne kadar süre önce kazandınız mahkemeyi?
Bir seneden fazla oldu.
Bir seneden fazla oldu.
Bir sene iki ay olması lazım belki.
Aynen.
Bir sene iki ay belki.
Bu karar çıktıktan sonra biz biraz bekledik ama belediye hiçbir şekilde ne durdurdu ne kaldırdı.
Evet.
CİMER'den yazdık, randevu aldık vesaire vesaire, gazeteye verdik. En sonunda geçen sene Eylül ayındaydı galiba.
Evet.
Çok şükür işletmeyi durdurdular. Ve bu şekilde duruyor.
Geçen sene Eylül'den beri. Tam bir sene önce.
Eylül'den beri bu şekilde. Aynen öyle.
Evet. Ben gezdim içerisini. Gördüğüm kadarıyla içeride alkol şişeleri, e, kimyevi maddeler hep kullanılmış.
Aynen öyle. Aynen.
E, rahatsızlıklar duyuyorsunuz herhalde.
Aynen öyle. Üst taraf yırtık, demirler pas içinde, içeri girip çocuklar oyun oynayabiliyorlar. Çok tehlikeli. Ayrıca bizim sokağımızda bir yeşil alanımız yok. Çocuklarımızın oynayacağı bir parkımız yok. İnsanlar ya yukarı ya oraya götürüyor. Bir park istiyoruz buraya. İmar planında olduğu gibi yeşil alan olarak bir yeşil alan istiyoruz.
Mesajınızı aldım. E, zaten hemen davetinize icabet ettik. Bunu gündeme taşıyacağımıza söz veriyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Takipçisi de olacağız.
Biz de olacağız.
İnşallah en kısa sürede burada park oluşturacağız.
Biz de olacağız. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sağ olun.